Arkadaşlar, şekilde gördüğünüz hem parabol konusunu hem de dizi konusunu içeren sorumuzu beraber inceleyelim ve çözmeye çalışalım. A, B, C, D, E, F birer reel sayı, A ve D sıfırdan farklı olmak üzere U N dizi, dizisi tanımlanmış. Bu dizinin n'den, n'in yüzden küçük olduğu durumlarda ve n'in yüzden büyük eşit olduğu durumlarda hangi kuralı kullanacağınızı vermiş. U N dizisinin ard arda gelen en çok kaç terimi aritmetik bir dizi olabilir diye sormuş. Bunların e, bu denklemlerin A'sı ve D'si, yani n karelerin katsayısı sıfırdan farklı olduğu için her ikisi de birer parabol belirtir. Bu da bir parabol, bu da bir parabol. Peki paraboller bir aritmetik dizi belirtir mi? Onu inceleyelim önce. Ya da aritmetik dizi olması için hangi şartları sağlaması lazım? Y eşittir x kare parabolünü düşünelim. Y eşittir x kare parabolünde biz x'e bir değerini verdiğimizde y değeri bir olacak. X'e iki değerini verdiğimizde y değeri dört olacak. X'e üç verdiğimizde y değeri dokuz olacak. Görüntüler yani A n'ler aslında e, aritmetik olabilmesi için e, farklarının sabit olması lazım. Ama gördüğünüz gibi burada farklar sabit değil. O zaman herhangi bir parabol üzerindeki noktalar aritmetik dizi belirtmez. Parabol için konuşuyoruz. Peki aritmetik dizi olabilmesi için nasıl bir grafik olması lazım? Onu da inceleyelim. A n eşittir n. Bu bir aritmetik dizidir ve bunun grafiğini çizmeye çalışalım. N'e bir değerini verdiğinizde sonuç bir olacaktır. iki verdiğinizde iki, üç verdiğinizde üç ve bu şekilde devam edecektir. Bunu analitik düzlemde yerleştirdiğiniz zaman bire bir, iki verdiğinizde iki değerini buluyorsunuz. üç verdiğinizde üç değerini buluyorsunuz. Bunları birleştirdiğinizde oluşan grafiğin doğrusal bir grafik olduğunu görebilirsiniz. O zaman aritmetik dizilerin grafikleri doğrusal grafik olmak zorundadır. Doğrusal olmak zorunda. Peki bu iki tane parabol var elimizde. Bu parabollerin kendisi, kendi üzerindeki herhangi iki nokta arasındaki fark sabit olmadığı için bunlar aritmetik dizi belirtmeyecek. Ama bu iki parabolün içinden geçen bir doğrusal grafik boyunca bu parabolleri kesen noktalar aritmetik dizi olabilir. Yani şunu demek istiyoruz. İki tane parabol var elimizde. A ve D sıfır olmadığı için bunlar parabol belirtiyordu. Bunların e, ikisini de pozitif kabul edelim. Tabi burada aslında o yorum yapmak da önemli. A sıfırdan farklı ve D sıfırdan farklı. İkisi pozitif olabilir, ikisi negatif olabilir. Biri pozitif, biri negatif ya da biri negatif, biri pozitif de olabilir. En çok istediği için İkisinin de aynı işaretli olması daha sağlıklı olur. Yani en çok kesişim noktası ikisinin de pozitif olduğu noktalarda bulunabilir. Şöyle çizelim. N yüz şurası olsun. N'in yüz olduğu değer. yüzden küçük olduğu durumlarda bu parabol kullanılıyor olsun. Bu parabol kolları yukarı doğru olan bir parabol olsun. yüze kadar bu geçerli. Şöyle bir parabolümüz. yüzden sonra ise burası dahil değil. yüzden sonra ise başka bir parabolümüz geçerli olsun. O da bu. Şurası dahil onun için. Bu parabolün herhangi iki noktası aritmetik dizi belirtmiyor ama aritmetik dizi olan bir doğru çizersem eğer buradan şöyle bir doğru çizersem bu doğrunun parabolleri kestiği noktalar aritmetik dizi belirtiyor diyebilirim. Gördüğünüz gibi kaç noktada kesti? dört noktada. Aklımıza şu gelebilir. Yani şu farklı yorumları da yapabilmemiz lazım. Bunun kolları aşağı doğru olsun. Diğerinin kolları yukarı doğru olsun. Burada da yine dört noktada kesiştirebilirsiniz şöyle kestiğiniz zaman. Ama şöyle bir grafik çizdiğiniz zaman gördüğünüz gibi dört noktada kesişmiyor, iki noktada kesişiyor. Öyle bir sorun çıkıyor karşımıza. Maksimum sayıda kesişim noktasını elde etmemiz için mümkünse ikisinin de aynı işaretli olması lazım A ve D'nin. Kolların yukarı doğru bakması ya da aşağı doğru bakması. Siz burada nereden çizerseniz çizin kollar sonsuza kadar yukarı doğru uzadığı için dört noktada kesecek. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Zaten maksimum sayıda aritmetik dizi terimi aradığım için çizeceğim doğrunun bunu maksimum yerde kesecek şekilde çiziyor olmam lazım. O zaman aslında ikisinin farklı yönlerde olmasında da sorun yaşanmamış olacak. Biri bu yönde olsun, biri bu yönde olsun. Buradan çizmezsiniz, şuradan çizersiniz grafiğinizi. Doğrusal grafiğinizi yine gördüğünüz gibi dört noktada keser. Burada yine aklımıza şu gelebilir. Aritmetik dizi olabilmesi için şu farkların sabit olması lazım. Şu iki nokta arasındaki farklar, herhangi iki nokta arasındaki farkların sabit olması lazım. Biz buradaki A, B, C, D, E, F'leri bilmiyoruz. Zaten vermemesinin sebebi de o aslında bence soruda. Eğer verseydi şu iki nokta arasındaki farklar sabit olmayabilirdi. A, B, C, D verilmiş olsaydı. Burası iki iken burası bir olabilirdi ya da burası üç olabilirdi. Ama A, B, C, D, E, F'yi katsayıları vermeyerek çizilen buradaki doğrusal grafiğin e, parabollerle kesim noktaları arasındaki uzaklıkları eşit olacak şekilde A, B, C, D değerleri seçtiğimizi düşüneceğiz. Maksimum sayıda kesim noktasını aradığımız için bu durumda A, B, C, D'leri bunların birbirine eşit olduğu e, şekilde seçersek dört farklı noktada kesişir ve bu dört nokta da aritmetik bir dizinin terimleri olabilir diyebiliriz. Maksimum dört noktada keser. Cevabımız D şıkkı olur.